Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım popitleri, eşyaları falan göstereceğim. Bir tanesi ben yapmadım. Bir tanesini şöyle bir şekilde popit aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Almıştık. Şöyle bir şekilde göstereyim. Sese bakın. Ses böyle arkadaşlar. Bu ben alma, aldığım değil. Arkadaşlar şöyle arkadan ses gelebilir çünkü Rüzgar şu anda yanında bilgisayara bakıyor. Şöyle bir şekilde. Bunu kenara koyuyorum. Benim bir tane yaptığım şöyle bir şey vardı. Bekle. Bunun içinde mavilikler de var. Şöyle göstereyim. Bekle, bulabilirsin. Hı. Şöyle bir şekilde. Onlar içinde aslında bu sadece arkadaşlar aslında bunun içinde balon var. Yani balon yoktu. Normal balonun içine un koymuştum. Ondan sonra patladı. Ben de bunun içine koydum. Balon patladı. Ben şimdi onu alamıyorum. Tamam, bunu da geçtik. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şöyle bir popitimiz var. Bunu ben yaptım. Gökkuşağlı. Bu az önce yaptım hatta. Şöyle. Bu şurası kartondan değil. Burası normal bir kağıt. Ben üstüne bantla bantlamıştım. Böyle bunlar da zaten kağıttan böyle gökkuşağlı bir şey yaptım. Bunu kenara, bunu da kenara bu tarafa. Ve bunu da bugün yaptım. Böyle iki tane. Bu en sevdiğim. Şöyle göstereyim. Bak şöyle. İlk şimdi vurum. Şöyle bir şekilde. Bu kadar yaptığım şeyler. Squishy'lerim var. Onları bir videoda artık böyle her gün bir video gelecek. Ee, arkadaşlar e, ve yarın e, şöyle videolar belki gelemem e, diye şöyle videolar da atabilirim mesela. E, bilmiyorum ama şimdi hmm, arkadaşlar yarın e, bütün squishy'leri teker teker göstereceğim.
Ve e, öbürsü gün veya o gün e, bir şey videosu da gelir. Çıkartma nasıl yapılır diye bir video gelebilir. Yapmış mıydım bilmiyorum ama bakarım YouTube'dan. Öyle bir video da gelebilir. Bilmiyorum işte, her gün bir video gelecek arkadaşlar. Ben birkaç gündür, bir ay veya mı ne e, video atmıyorum. Çünkü atamıyorum. Bilmiyorum. <laughs> Öyle işte. Atma, atmak istemiyordum. Ben de böyle e, yapacak bir şeyler bulamıyordum. Bu akşam saat kaç şu anda? sıfır sıfır on üç. Saat on üç şey. Arkadaşlar gece bu saatte video çekiyorum. Sabah çekmiyorum da gidiyorum gece çekiyorum. Yani böyle. Sese bakın arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Videoyu durdurdum az önce. Hatta kamera arkasında çektim. Kamera arkasında ben. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Buldum. Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Şimdi şu kağıda ben bir şey çizeceğim. Bunu daha çok detaylı anlatmamı istiyorsanız bir, bir iki gün veya yarın öbürsü gün filan izleyin. Daha detaylı anlatmamı istiyorsanız arkadaşlar like atın ve abone de kalın. Şöyle bir şekilde ben bunu bir şekilde boyayıp geliyorum. Ben güneş çizeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk az önce kamera düştü. Gördüğünüz hatta çıktık çıktık düştü. Ben o an videoyu durdurdum. Ve daha iyi bir şey yaptım. Şöyle bir şekilde. Birazdan yatıyoruz biz de. Ama ben saat, bu saatte video çekiyorum. Bant getireyim bekleyin.
Ben şey yapıyor, ben de söyleyemedim de.
Ah! Ne?
Arkadaşlar şöyle ya çizdim. Şimdi bunu keselim. Arkadaşlar ben güneş şeylerini de çizmiştim ama ben böyle kestim. Şimdi buna bir bant yapıştırıyoruz. Tamam, şimdi yapıştıracağımız yeri görelim. Şuraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yukarıda bir yere yapıştırdım ama göremiyorsunuz. Olsun. Arkadaşlar bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şurada da rüzgar var.
Bay bay.